Teşekkürler. 1453'teyiz. Güzel bir mekan. Neler söylemek istersiniz? Siz de gördünüz.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok sevdiğimiz bir dostumuzun.
Teşekkür ederiz. <laughs> Hoş geldiniz vallahi.
Hayırlı olsun demeye geldik inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler olsun, güzel bir yer olsun. Herkes huzurlu, mutlu gelsin, yesin, içsin, eğlensin. Öyle mekanlara ihtiyaçlar var biliyorsun. İnşallah bu da onlardan bir tanesi olur. Allah hayırlı işler versin.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Siz de programdan geldiniz.
Evet.
Milyoner Olmak İster nasıl gidiyor? Çekimler nasıl gidiyor? Birçok farklı yarışmacı var. Sürekli kepslere de konu oluyor. Sosyal medyaya da düşüyor. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Güzel gidiyor ya, keyifli gidiyor. Ben çok seviyorum yarışmayı. Özellikle o gün çekim olacağı gün çok hoşuma gidiyor. Yani hakikaten severek gidiyorum yarışma çekmeye, yarışma programını çekmeye.
Hı hı.
Hiç tanımadığım insanlarla o sırada yarışıyor olmak, onların hikayelerinin içine giriyor olmak, onlarla o süreci yaşıyor olmak benim için farklı bir deneyim. Güzel bir deneyim. Bir oyuncu olarak da beni çok besleyen bir durum diye bakıyorum ben buna. Sonuç olarak aldığım sonuçlar da iyi. Yani Türkiye genelinde milyonerin bu kadar çok izleniyor olabilme duygusu bizi çok açıkçası şevklendiriyor da. Yaptığımız işin karşılığını alıyoruz izlenme oranı olarak. Yani sonuç olarak iyi gidiyor.
Hı hı. Harika. Biraz spora daha özen gösterdiğinizi duyduk. Biraz sağlıklı beslenme.
İyi gözüküyorum değil mi?
Evet, çok, çok dinç gözüküyorsunuz maşallah.
<laughs>
<laughs>
Bunu sormazsan gidecektim çünkü. <laughs> Dikkat ediyorum biraz, evet, biraz kilo almıştım.
Hı hı.
O kiloların büyük bir kısmını verdim. Ondan sonra artık kalıcı olması doğrultusunda bir program dahilinde çalışıyorum. Ama iyi olacak inşallah, daha iyi olacak.
Şimdi alıştığımız için Oktay Kaynarca'nın büyük temposuna yeni projeler var mı peki?
Var, çok proje var, çok var.
Hı hı.
Bir sürü iş var. Dijital televizyonlara var, ana akım medyaya, ana akım televizyonlara birçok iş var. Onlarla ilgili toplantılar, ekip toplantıları, senaryo toplantıları gibi bir takım işte o, hani o yoğunluğun içinden kafayı kaldıramıyoruz zaten.
Hı hı.
Hep öyle söylüyorum. Bu işlerin yoğunluğu daha çok yoruyor bizi. İşe başladıktan sonrası daha kolay bana göre.
Peki son olarak da şu an Türkiye'de oyunculuk yapan aktif dizilerde rol alan ücretler açıklandı. En yükseği 4 milyon gibi bir rakam çıktı. Biz de dedik Oktay Kaynarca'nın bir dizisi yok diye herhalde. Şu an listede yok.
Zor yerden sordum. Herkesin bir karşılığı var. Yani herkes bu konu kimseyi aslında bence ilgilendiren bir konu değil gibi gelir bana.
Hı hı.
İnsanlar eğer karşılık olarak, yaptığı işin karşılığı olarak bu paraları alıyorlar ve mutlu oluyorlarsa, verenler de mutlu oluyorsa bir sıkıntı yok anlamına gelir. Çünkü açıkçası bu konuyu şöyle açmak lazım arkadaşlar. Bizim yaptığımız işi bu standartlarda yapıp bu kadar çok başarıya ulaşan isimlerin yurt dışındaki karşılığı bu konuşulan rakamların 20-30 katı.
Evet.
Bu kadar çok kazanıp, bu kadar çok iş yapıp, bu kadar bana göre bu doğrultuda para kazanıyor olmak Avrupa standartları doğrultusunda mesela aslında hiçbir şey değil. Yurt dışında gerçekten çok büyük rakamlarla bu işi yapıyorlar. O yüzden aslında bu işi yapan insanlar biraz bu konuyla ilgili bana özel insanlar diye geliyor. Ve bence onun bir karşılığının da olması gerekiyor. Şimdi söylediğin isimlerle ilgili örnek de vermek istemiyorum ama bu paranın karşılığında o adam haftanın 7 günü, hatta yani 12 değil 16 saat çalışıyorsa ve 140 dakika iş çıkarıp reyting alıyorsa ve o işi sürüklüyorsa bence hak ediyor o parayı diye düşünüyorum.
Peki, çok